İpek. Açıyorum. Aç. Bir sen eksiktin bıyıklı karabasan.
Vay be. Vay be. Pazar günü gezmelere çıkılıyor ama bana haber verilmiyor. Aşk olsun aşkım.
Kısa kes Kerem, ne var?
Ben de onu diyorum işte. İpek mendilim. Bu yolun çıkacağı yol belli. Neden kestirmelerden gidip kısa yoldan sahile çıkmaya çalışıyorsun? Ha? Acelem mi var? Ne bu hız? Biri mi bekliyor yoksa? Çok bekler. Çay mı içeceksiniz? Bence su içsin. Niye? Çünkü benim manitamla buluşacağına göre eceline susamış demektir.
Saçmalama kotanı beş dakikada doldurduğun için seni insaniyete davet ediyorum Kerem.
Ulan, ulan yoksa hain İpek yanındaki kim?
Sen benim arabama gizli kameramı yerleştirdin acaba? Cani Kerem. Bana bak. Ömrün giderek kısalıyor fani Kerem.
Arkadaş bu mobese görüntü kalitesi de ne kadar tırtmış ya. İpek yanında bir karartı var. Kim o? Karartısı kalkasıca.
Enişte! Benim benim. Sıkıntı yok. Biz hayatı almaya gidiyoruz.
Eyvallah Baldız.
Bir de hesap veriyor ya. İşbirliğine gel.
İpek. Gözüm üstünde ona göre. Deli fişek İpek.
Kendine gel verem Kerem. Eğer kendine gelemiyorsan en uygun zamanda bize gel. Gel ki ben senin ağzını yüzünü bir güzel bir daha dağıtayım.
İpek çok haşin sevme biçimin var. Deme öyle şeyler baldızın yanında utanıyorum bak. Ayrıca özelimizi kimsenin bilmesine gerek yok.